Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Va'fu anna ya Rahim, va'fu anna ya Kerim. Ve'fir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ey yerlerin ve göklerin sahibi, kainatı yoktan var eden, istediğini istediğine veren, istediği zaman verdiğini geriye alan, her şeye gücü yeten yüce Mevlamız. Sana hamd eder, sana şükreder, seni her türlü noksanlıklardan tenzih ederiz. Salat ve selam alemlerin efendisi, peygamberlerin sultanı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun aline ve eshabına ve onun yolundan ayrılmayan bahtiyar kulları üzerine olsun. Ya Rabbi, Ya Rabbi, ayağımızdan başımıza, doğduğumuzdan bu yaşımıza kadar bütün günahlarımıza tövbe, tövbe Ya Rabbi. Öleceğimize bütün kalbimizle inanıyoruz. Azrail'e karşımıza güler yüzle çıkar Ya Rabbi. Gözümüzün ışığını, beynimizin dimağını, elimizin, kolumuzun, ayaklarımızın direncini, tüm vücudumuzun güç ve kuvvetini elimizden alma ya Rabbi. Bakışımız ibadet, sükutumuz tefekkür olsun, konuşmamız zikir olsun. Göz açıp kapayıncaya kadar bizleri nefsin eline esir eyleme ya Rabbi. Her nefeste dilimizi zikirden, kalbimizi şükürden, beynimizi fikirden, tefekkürden ayırma ya Rabbi. Allah'ım, günahlarını affettin, sıddıklardan eyle bizleri. Onların sohbetlerine, zikirlerine ilhak eyle bizleri ya Rabbi. Yeni doğmuş bir bebek misali Onun gibi karşına çıkmayı bizlere nasip eyle. Bizleri salih kullarının arasına katıver Allah'ım. Defterimizin kapanmayacağı hayırlar yapmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, naim cennetinin varislerinden eyle bizleri. Ya Rabbi, bizleri, annemizi, babamızı affeyle. Kabirde yüzümüzü kara çıkarma ya Rabbi. Geçtiğimiz bu dünyada doğru yol, istikamet, İslam yolu olsun. Ahirette de sırat olsun. Aldığımız bu dünyada güzel ahlak, ahirette nurlu berat olsun. Girdiğimiz bu dünyada Mekke, Medine, ahirette Cennetül Âlâ olsun. Azığımız bu dünyada takva olsun, ahirette Rabbimizin nimeti olsun. Ya Rabbi, gördüğümüz bu dünyada Beytullah, Ravza-i Mutahhara, Mina, Arafat, Müzdele, Müzdelife, Uhud, ahirette Cemalullah olsun. Ya Rabbi, sofralarımızı ilim sofrası eyle. Dostlarımız bu dünyada hak dostları, alimler, dervişler, ahirette de peygamberler ordusu olsun. La ilahe illallah. Ya Rabbi, kalbimizi karartma. La ilahe illallah. Bizi imansız bırakma ya Rabbi. La ilahe illallah. Ya Rabbi, kabirde bizi bunaltma. La ilahe illallah. Ya Rabbi, kendi kapından başka kapıyı aratma bizlere. La ilahe illallah. Ya Rabbi, kendine kul, Habibine ümmet eyle bizleri. Ya Rabbi, işte Arafe gününe ulaştırdın bizleri. Arafemizi mağfirete erenlerinden eyle bizleri. Kurban bayramı ile zatına yakınlığı nasip eyle bizlere. Kurban bayramımız hüzünlerimizi paylaşarak yok etmeye, sevinçlerimizi paylaşarak bereketlenmeye vesile olsun. Kurban bayramımız bütün ümmeti Muhammed'e mübarek olsun. Sağlık, sıhhat, huzur, emniyete vesile olsun. Kardeşlik hukuku ve ahlakımızı pekiştirsin. Kulluk şuuru ve ümmet bilincimizi tazelesin. Tüm geçmişlerimize rahmet eyle. Hastalarımıza şifalar olsun. Dertlerimize devalar olsun. Borçlularımıza edalar olsun. Allah'ın rahmeti ve mağfireti cümlemizin üzerinize, üzerimize olsun. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin.
Bizleri dünyada da ahirette de iyilikliğe, iyiliklere, güzelliklere ulaşanlardan eyle. Ahiretin azabından bizleri muhafaza eyle. Bayramımızı bayram bilenlerden eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahirete haseneten ve gına azaben nar. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.